Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Antonio Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ve Yiğit'le birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bedwars oynuyoruz CraftRise'da. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Bedwars oynuyoruz Yiğit'le birlikte. Nasılsın kardeşim? Yiğit.
İyiyim kardeşim.
Arkadaşlar Yiğit'i çok istemişsiniz. İşte Yiğit gelsin abi, Yiğit'in Yiğit'i çok severiz, Yiğit'i çok severiz filan. Yiğit arkadaşlar bugün çağırdık. Burada arkadaşlar Yiğit'in bir edit kanalı var. Onun da linkini tam olarak şimdi yukarıda i kutucuğunda bulabileceksiniz. Oradan ona lütfen abone olmayı kesin ve kesinlikle unutmayın. Ne oluyor lan?
Beyler selamünaleyküm.
O hoca arka... Bu ne alaka?
Oo, kral gelmiş.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Ben siz video mu çekiyorsunuz lan?
Arkadaşlar bugün Yusuf da var yanımızda tabii ki de. O da dedi ki video varsa, Bedwars varsa ben de varım dedi. Hemen geli geldi. Az az girmedi.
Ben bensiz olur mu lan?
Onsuz olmaz, bensiz olmaz.
Bu adam fena.
Hemen gidiyor.
Ben gidiyorum direkt mi de?
Git git. <clears throat> Sen arkasından bas koçum.
Aa. Tamam bekle hemen bir şey alayım.
<laughs> Arkadaşlar bundan sonra e, geçen videomuz sarı dolar yemiş arkadaşlar. O yüzden artık videolarda küfür etmiyoruz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ona karar verdik. Videoda küfür eden arkadaşlar çok büyük bir cezaya çarptırılacak.
Öyle dedim. Hop hop.
Adam A F K mı ki?
Yok hayır hayır. Aa ama abi geliyor. Oo iki kişiler.
Arkadaşlar elim kaydı.
Beyler alın bunları. Lan zümrütler gitti adama.
Kime gitti? Kime kime?
Maviye gitti.
Sen niye mavilere gidiyorsun ki?
Maviler maviler midde, maviler midde.
Ben mavilere gitmedim. Maviler bana geldi.
Hangisi Yiğit? Papaz. Papaz mı hangisi?
Kanka bilmiyorum. Şey ee, papaz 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 olan.
Tamam Yusuf domalttı onu, ben de.
Öldürdüm papazı.
Yusuf arkandaki bende, papaz sende.
Geldi mi zümrütler?
Oha oğlum bu bay
Aldım abi.
Tamam aldım.
baba oğlum beyefendi ne yaptı ona? Yusuf kaç. Yusuf kaç, o beyefendi tokatlar seni.
Onu da alırım. Onu da alırım oğlum. Gel. Kaçıyor ki korkak. Korkak efendi.
Geldim geldim.
Arkadaşlar bu oyunda hile varsa aranızda oynamayın bu oyunu.
Bab-
Yani gerçekten hileler çok fazla sevmem.
Geçen bu oyunun speedrun rekorunu kırdık bu arada. üç dakika elli sekiz saniyede bitirdik.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet arkadaşlar çok önemli bir şey yaptık.
Evet.
E, görüyorum hareketlerini.
Adam iksir almış.
Ve bu arada arkadaşlar bu videoya bir dakika bu videoya
Hızlı iksir almış ya.
Atsana Osman o zümrütü.
<clears throat> almadım ki.
Aldığın zümrütü. Ha, almamışsın. Yiğit sen mi topladın lan?
Arkadaşlar bu arada e, ilk geldim ben, papaz bende.
A abi kesti.
Bu arada arkadaşlar bu videoya on like gelirse ne yapıyoruz?
Tamam.
Hatta on az abi, elli like. elli like gelirse arkadaşlar bu videoya ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar?
En az elli.
Bedwars'u speedrun bir şekilde bitirmeye çalışacağız. Bu Bedwars'u <laughs> CraftRise'daki. Yani tabii ki de speedrun yapamayız ama speedrun sayısına bakarız ama biz yani iki veya üç dakikada bitirmeye çalışacağız.
Sarı geliyor yandan.
Ben sarıya bakın. Ben middeyim.
Yandan sarı geliyor.
Yiğit Yiğit bakın.
Tamam.
iki iki zümrüt aldım. Beyler sarı midde, beyler hemen yardıma gelin.
Tamam.
I'm still outside with the
Biriniz bana gelsin.
Sarı burada. Sarı bizim base'de.
Ben base'deyim, yetişemeyebilirim.
Base'de.
Tamam ben adam dodge'ladım.
Sarı bizim base'de. Lan. Hop. A hadi.
Arkamdakini alın, arkamdakini alın, arkamdakini alın.
Geldik geldik.
Atarım ben onu direkt. Abi zümrütleri mavi çökmüş baksana ya. Ne oğlum, niye burayı kapattınız?
Sarı harbi bize yandan gelmiş. Sarıyı kıralım.
Sen zümrütleri bana at. Bu zümrütleri bana at.
Al.
Beyler beyler beyler. O beyler sarıyla çok bir kapışıyor.
Bende iki tane.
Beyler kırdı. Kırdı kırdı.
Yetişiriz yetişiriz dur.
Hayır hayır hayır.
Allah senin belanı vermesin.
Koş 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 koş.
Oo kıracak gibi.
Elmas'ta öldürdüm. Gelirse kırar.
Tamam.
İ- İki kişi geliyorlar.
Beyler zümrüt getiriyorum, zümrüt getiriyorum. Geldim geldim geldim. Ama zümrüt var envanterimde, ne yapayım?
Koy koy, ben geldim.
Tamam hemen koyuyorum. Koydum koydum.
Veya ben sarılara gidip kırayım mı? İki kişiler zaten elmas setimi.
İkisi de burada kanka. Birini öldürdüm. Git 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 bende. Keseriz.
Elmas setim, elmas setim, elmas setim ben.
Onlar yine bize gelecek.
Kıramaz.
Ben de onları kırmaya gideceğim o sırada.
Kal orada. Kal orada.
T N T atacak, T N T atacak biliyorum.
Kendi ay kanka kanka üstüne kal T N T'nin.
T N T attı.
Tamam kırdırmadım.
Aa arka öldürmeyin lan diyecektim.
Oğlum kırıyordu yoksa.
Ya ne öldürmemiş, yatağı kırıyordu.
Yiğit Yiğit kapatmasaydın Yiğit. Yiğit en taşı alsana kanka.
Kırdım tamam kırdım.
Tamam en taşı alıyorum hemen.
Kapat orayı. Oğlum bir T N T daha mı gel- Lan bir T N T daha gelmiş. Kırdı adam. Görünmez gelmiş maviye.
Ya abi bu ne?
Eyvah.
Bu bende.
Ya maviler niye bize oynayıp duruyor ya?
Yiğit elmas et.
Hile, hile kesin hile ama.
Yiğit kes onu. Öldüm.
Abi beni de kesti.
Yiğit'i de kesti.
Abi çok vurdu adam.
Oha.
Eli Osman bir tanesi elmas kılıç galiba.
Mitte, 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 mitte. Fireball geç söyleyeceğim. Yiğit sen
Dellendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa.
diğer tarafa.
Lan.
Tamam. Tamam arkadaşlar, devam edelim. Ben gördüm. Yiğit sen neyse.
Go.
Abi nasıl atlamadı? Oradan atlaması gerekiyordu ya.
Ayıp değil mi lan?
Ve girmeyin. Tamam girin.
Ben attım.
Atıyorum altın. De altın attım da demiri ben kullanacağım ya, yün alacağım.
Evet arkadaşlar. E, benim ufak bir internet kesintim oldu. Maviler bizim bede gelmiş o sırada. Başka bir şeyler yaşandı mı beyler fazla?
on tane, hadi bir tane daha çıksa var ya, iki kişi set oluyor aslında.
Dikkat edin.
Beyler dikkat edin.
Bu gerizekalı attım aşağı. Pompalayın. Ben gidiyorum, yukarıdan gidiyorum.
Direkt şey alın.
Kovalayacağım adamları.
En taşı alıyorum.
Ben kıracağım şimdi dur. Şu an ses nereden geldi diye bakıyorlar.
Kır kır kır. Ben ben o adamlara dövüşüyorum.
Base'i kapatıyorum ben de.
İkisini de kestim.
Kırdı.
Tamam yün artı en taşı yaptım direkt.
Aynen ona odaklan.
Elmas, elmas yok, elmas yok.
Helal. Tamam yap o zaman.
Kimseye özenmeyin. Kimseye.
Harbi oğlum, taktik bizedir. E, şu an size izleyicilerin ne yapması lazım?
Like atması da abone olması lazım.
Yapmazlarsa
Yusuf kes şunu. Yusuf arkandan sarı geliyor. Lan bu ne? Yolu kırmışlar. Abi yolu kırmışlar ya. Osman görmen lazım.
helal kim Arkadaşlar hi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar nasıl sektiriyor hilenin çocuğu.
Hayır. Geliyorum geliyorum Osman gel.
Tabi abiniz domalttı onu. Aa Yusuf Yiğit'ten daha Darth Vader var.
Tamam sarıyı kessek oyun bitiyor zaten. Sarıyı hadi. Oğlum sarı tek la.
O kim bizden giden? Yiğit arkadalar seni. Domaltacaklar orada. Geldim ben de Yiğit arkandan. Dayan.
Yedim elmayı. Abi kaç kişisiniz? Bu ne?
Aa, Osman aldı üçünü de.
Gel gel gel.
Aldın mı? Aldın mı onları?
Evet aldık aldık aldık.
Tamam. Güzel güzel.
Aa, biri düştü, ben de şunu öldürmeye gidiyorum şimdi bir video.
Tamam.
Kanka adam. Onlar öldürdüler. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar.
Arkamızda biri var.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.